Hande biraz daha böyle yanına doğru. Abi bir adım, bir adım geri gelir misin? Şöyle bir detay.
Geldim, geldim, geldim.
Başlayalım.
Başlayabiliriz. Alan varsa.
Tamam mı Erdal?
Akıyorum ben.
Başlayalım. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Kıbrıs'tayız.
Evet, her zamanki gibi buranın enerjisi bambaşka. Çok güzel bir kulüp. Bakalım içeride bizi bekliyorlar.
Oğlunuzla birlikte bugün yine bir sahne.
Aynen beraberiz, ailece sahnedeyiz. <laughs>
Nasıl geçiyor, neler yapıyoruz?
Güzel geçiyor. Yeni şarkılar. Ses, ses. Yeni şarkılar var. Şimdi Gravity çıkıyor. Fade ile yaptığımız İngilizce şarkı. Bir de Aşk Doğumu çıkıyor. İlyas Yalçıntaş'ın şarkısıydı. Klibimiz bitti. Şimdi işte montajı aldım, izledim. Böyle bir klip yok. Yok. Böyle bir klibim yok. Bugüne kadar çektiklerimin üstünde bir klip.
Sürprizler neler?
Şimdi onu düşünüyorum.
Teknoloji son seviyede diyebiliriz klipte aslında.
Hem teknoloji hem de gerçekten fikirler çok yakıştı şarkıya. Enerjisi çok başka oldu. Gerçekten sevenlerim mutlu olacak bu klipten diye düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde yayında.
Şimdiden çıtayı yükselttik bekleyenler için.
Çıta evet ya. Yani insan tabii kendi yaptığını geçince bir başka bir keyif alıyor. Çünkü o kadar çok proje yaptım ki, o kadar çok klip çektim ki her seferinde şimdi ne yapacağız diye kara kara düşünüyorum. İki ay sürdü zaten toplantılar. Ama sonuç çok güzel, çok mutluyum. Bakalım sevenlerim de inşallah beğenir.
Geçtiğimiz gün doğum gününüzdü.
Evet.
Tekrar kutlayalım.
Bitmeyen bir doğum günü. Teşekkür ederim, sağ ol. on sekiz oldum biliyorsunuz. Bir de kocaman yazmışlar gazeteye kırk altı, kırk altı, kırk altı. İnsanı delirtirsiniz der. <laughs>
Aslında iltifat X kırk altı gibi değil mi?
Aynen.
kırk altı raporu aldım. <laughs> kırk altı. <laughs> Yani evet. Ben siz yaşlanıyorsunuz, ben gençleşiyorum arkadaşlar.
Doğum günü yok, siz değil. Yaş aldıkça yaş almıyor mu denir? Öyle bir şey.
Aynen yaş, yaş alacağız, yaşlanmayacağız.
Peki Hande Hanım, Fe- Feyde ile bir klip vardı.
Mottomuz bu.
Ne oldu?
Var.
Albüm var mı? Yani yeni de ne zaman?
Single çıkıyor. Klibimiz de, e, ayın birinde yayınlanıyor tüm dünyada. E, onun için ayrıca heyecanlıyım tabii. E, <laughs> ve bir de işte Fade'in dışında Türkçe yaptığım bir parça çıkıyor yine. Sürpriz hepsi.
Yurt dışına açtığınız ilk şarkı da ilk başlarda isteni veremedi ama sonradan açıldı o da. Çok sevildi. O da listelere girmeye başladı.
Evet, ya çok kolay değil çünkü, e, dünyada bir sürü proje çıkıyor. Yani siz kendi ülkenizde ne kadar büyük isim olursanız olun, orada yeniden başlıyorsunuz. Ben bunu göze aldım, bunu göze alan yok biliyorsunuz. Burada bir kariyer yapıp da orada yeniden yarışmak biraz amatör bir duygu. Ama ben hep içimde bir amatör var, işime olan aşkım. Hiçbir zaman hani ben artık on dokuzuncu yılımdayım falan gibi hissetmiyorum. Gerçi on dokuzuncu yılımdayım şu anda bu yıl. Ee, yeniden başlıyor hissiyle yapıyorum ben işimi çok severek. O yüzden de bakalım yeni Hande nasıl olacak?
on dokuz yılı da aslında hep yenilikleri de soktunuz Türkiye piyasasına. Hem elektropop'ta hem şu anki kliplerde.
Evet.
on dokuz yılı bir değerlendirirsek siz neler söylemek istersiniz?
Benim için çok e, güzel bir yolculuktu. Ee, zoru başardım her zaman. Belki insanların hazır olmadıkları müzikleri yaptım. Ee, ummadıkları video klipler, ummadıkları kostümleri giydim. Ama bunları birinin yapması <laughs> gerekiyordu. O yüzden bana nasip etmiş Allah, onu söylüyorum hep. Çok şanslıyım o anlamda. Gerçekten bütün bu yeni ve modern her şey sound olarak da, klip olarak da e, bana nasip oluyor. O yüzden e, çok memnunum tabii, kariyerim harika bir kariyer oldu. Herkeste başka bir izi var gerçekten. Yani yolda gördüğüm insanlar e, veya herhangi bir yerde rastlaştığım hayranlarım beni gördüklerinde gerçekten uzaylı görmüş gibi <laughs> davranıyorlar. Çok büyük bir değer hissediyorum. Çok özel olduğumu hissettiriyorlar bana. O yüzden sonuna kadar bu enerjiyi vereceğim.
Risk almak hoşunuza gidiyor
Peki
Sonuna kadar bu enerji
diyebiliriz.
al- albüm var mı?
onların.
Albüm var mı yoksa single gidiyor musun?
Şimdilik single gidiyor çünkü albüme çok büyük bir enerji veriyorsunuz. Şarkılar çıkıyor, eskiyor anında. O yüzden tek şarkı tek şarkı şu anda böyle daha yoğunlaşıyorum. Tek şarkı olunca büyük bir enerji harcıyorum. Şu anda iki tane bomba gibi klip, bomba gibi şarkı var. Yani bir albüme bedel diyebilirim. Ama yaza da çok büyük bir sürprizim var, onu da söyleyeyim. Yazın da çok güzel bir single gelecek.
Yeni sanatçılar, yeni bestecilerle çalışmaya başlamışsınız.
Yani millet albüm yapsın, ben <laughs> single'larla devam edeceğim. <laughs> Yani yeni besteciler, evet, mesela şu anda İlyas'la ilk kez çalıştım. Fikri Karayel'le çalışacağım şu anda.
Biraz geri dursun.
Onlar yeni solistler biliyorsunuz. Bizim müzik camiasının yeni kazandığı isimler. Fikri Karayel'de, İlyas'ta. Onlarla o yüzden e, o enerjilerle yan yana gelmek benim için mühim. Yeni enerjiler, yeni kafa yapıları, yeni müzik adamları her zaman lazım ülkemize. O yüzden onlarla birlikte e, çok güzel yeni parçalar yapıyorum. Ama tabii her zaman çalıştığım bestecilerimle de devam ediyorum. Hani onlar ayrı, onlar ayrı. Yeni ayrı, eski ayrı.
Bu arada doğum gününüzün yanı sıra sanat hayatınızda da on dokuzuncu yıl.
Evet, asıl doğum günü o benim için aslında.
Dile kolay on dokuz yıl.
Mayıs kalmadı mı?
Evet, on dokuz yaşındayım bak.
Neler geçirdi o on dokuz yılda?
<laughs> Bundan bahsedelim falan.
Peki daha kaç yıl Hande Yener?
<laughs>
Bir on dokuz daha.
Yani vallahi Ajda Hanım'ı gördüğüm sürece uzatırım diye düşünüyorum. Çünkü Ajda Pekkan devam ediyor kariyerine. Harika devam ediyor. O çok büyük bir motivasyon veriyor bence hepimize. Ya bu iş gider daha diyorum. yetmiş seksene kadar gider diyorum. İnşallah biz de arkasından gidiyoruz.
iki bin on dokuzda evliliğiniz var mı Hande Hanım?
iki bin on dokuzda <laughs> yine, yine o evliliğe geldi konu.
Evliliğiniz var mı?
Ben evlenene kadar soracaksınız bunu değil mi?
Yılbaşında konuştuk, yoktu.
Vallahi kısmet yani. Cem'in de çok işleri var. Benim de. Şu an böyle bakalım devam ediyor.
Hat- Hatta biz şey duyduk. Nikah şahidiniz Demet Akalın.
<laughs> Ya kısmet olabilir, neden olmasın?
Takibe takipler
Şu anda en, e, şu
Aynen.
Takip takipler.
başlandı artık.
anda şu anda kankam olur. <laughs>
<laughs> Ye- Yeni bir aşk doğuyor ufak ufak.
İleride bir düet olur mu Hande Hanım?
Sus, sus, D M'den kalp atıyoruz birbirimize.
Aa,
Vallahi kıyamet kopacak. <laughs>
eyvah. Bayağı bir birbirinize yürüyorsunuz yani. <laughs>
İnanılmaz.
Peki ileride
Yemeği, yemeği ilk kim çağıracak peki acaba? İlk kim kim çağıracak yemeği?
Aha bilmiyorum vallahi, bir ara onu yapmamız lazım. Çünkü yazışmaya falan başladık. Şakalaşıyoruz, espriler falan.
peki düet olur mu?
Kısmet ya, neden olmasın?
İleride.
Olabilir, olabilir.
Tekrar bir reklam filmi olur mu?
Her şey olabilir. Yani bu kadar kavga ederken, tartışırken gördükleri zaman insanlar yan yanayken de görmek istiyorlar. Şu anda mesela siz de istiyorsunuz bunu. Yan yana olsalar nasıl olacak, ne yapacaklar, nasıl davranacaklar falan gibi. Ee, olabilir, güzel bir proje olursa neden olmasın?
Aslında şöyle soralım. Bu ikili yan yana mı tehlikeli, ayrı ayrı mı tehlikeli?
<laughs> Bir tehlike var ama değil mi?
<laughs> Aynen.
Bilmem yani yan yanayken ne olabilir? Reklamımız iyiydi. Daha önce çektiğimiz reklam iyiydi. Orada da rekabet vardı. Bilmem. Her, her iki türlü, her iki türlü dikkat çekiyoruz <laughs> bence.
Tat- Ama artık tatlı bir rekabete dönüştü.
Hande Hanım, e, herkes sizi dinliyor. Sizin dinlediğiniz genç nesil kimlerdir?
Yeni dinlediğim aslında güzel başarılı isimler işte Fikri Karayel var, İlyas Yalçın'la, Yalçıntaş var, Cabbar var. Onları çok beğeniyorum. Ee, Edis zaten. Edis de çok iyi gidiyor. Güzel, güzel.
Bayanlarda var mı?
Aleyna'nın performansını nasıl buluyorsun?
Bayanlardan Aleyna da çok başarılı. Ee, Simge başarılı. Ee, onun dışında Aylin, Aylin yeni değil ama Aylin, Aylin Coşkun bayağıdır var.
Aylin Coşkun başarılı.
Bu isimler başarılı. İyi gidiyorlar bence. Takdir ediyorum.
Bu arada az önce evlilik soruldu ama evlilikten önce bir sevgililer günü var. Bir hazırladığınız sürpriz falan var mı?
<laughs> Yani bakalım artık on dört Şubat gelsin.
Şarkı falan var mı herhalde?
Bakarız, bir şey yaparız mutlaka. Zaten e, günlere bağımlı değil benim ilişkim. Yani hani biz birbirimize çok sürprizler yapan bir çiftiz zaten. Romantiyiz de bir taraftan. O yüzden hani özel günleri çok fazla takılmıyoruz. Normalde yapıyoruz öyle şeyler birbirimize.
Klipte bile çiçekler geldi. Daha ne olsun.
Yani.
Bu arada çok şıksınız. Kıyafet kime ait?
Seviyor.
Çok şıksınız.
<laughs> Kostüm Kadir Kılıç'ın, evet, Mine'e ait.
Kıyafet kime ait?
Teşekkür ederim. Uzun zamandır onunla çalışıyorum. Zaten dünya birinciliği var tasarımda. İtalya'da dünya birinciliği kazanmış arkadaşımız.
Patlamaya yakın bir bomba giymişsiniz herhalde cepten.
Aynen.
Ayakkabılar çiçek.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Süpersiniz.
Teşekkür ediyorum. Ben sahneye
İyi
İyi
kaçar.
sahneler dilerim.
sahneler. Çok
Sahneler çok sağ olun.
Bye bye.
teşekkürler. Sağ olun.
Çıkıyor mu?
Evet, hayır abi. Bir dakika.